Golden Visa için minimum tutarlar nedir? Eskiden iki yüz elli idi. E, şimdi artık tek rakam yok. E, üç tane vites var. Birincisi sekiz yüz bin euro. Atina, Selanik ve üç bin kişiden fazla olan tüm adalar. Bunlar sekiz yüz binli. sekiz yüz bin ve yüz yirmi metrekare sınırı var. yüz yirmi metrekareden fazla olması lazım. dört yüz binlik bant var. Atina, Selanik ve adalar dışı bütün Yunanistan'daki, ben taşra diyorum ama taşra değil. Ee, gerçekten çok güzel yerler var. Ee, Patra mesela, e, öyle bir şey. dört yüz bin euro ve, e, yüz yirmi metrekare, e, sınırı var. Ondan sonra iki yüz elli bin euroluk düzenleme var. iki yüz elli bin euroluk düzenlemede metrekare şartı yok. E, ancak şöyle bir şey, e, diyor kanun koyucu. Eskiden sanayi alanı, eskiden ofis, eskiden işle alakalı olan, e, bir şey eğer eve çevrilirse evrakta ve fiziki şekilde metrekare sınırı olmadan, e, iki yüz elli bin euroluk alt limitle oturum izni veriyor. Bu son düzenlemelerde kanun koyucu çıktı ve dedi ki tarihi, e, yerler veya eski, çok eski, e, neoklasik, e, binalar eğer, e, satın alınır, e, ve düzeltilirse bununla da alakalı olarak bu, bu, e, mülkleri, e, ekonomiye kazandırmak için yaptıkları bir işlem bu. E, bunları ekonomiye kazandırırsanız size eski, e, iki yüz elli bin, e, euroluk banttan faydalandırma hakkını da veriyoruz. Bir adım da ileri gidiyor. Diyor ki eğer bu eski yerlerle bulunduğu arsa arasındaki ilişkide eğer, e, kanun, e, nezdinde, e, daha fazla inşaat yapılabiliyorsa, yani emsal tükenmediyse, daha fazla ins-, inşaat yapmaya izin veriyorsa, yeni yapılsa bile, e, yeni inşaat olsa bile, e, yeni yapılan yerler metrekare sınırı olmadan, e, oturum izni almaya hak kazanıyor. Dediğim gibi üç tane, e, segment var. Birincisi sekiz yüz, ikincisi dört yüz, üçüncüsü iki yüz elli. Burada bana göre en dürüst şekil dört yüz bin euroluk, e, bant. Çünkü o bantta, bu bantta, e, çok fazla rekabet yok. Orada çok büyük bir talep yok. Dolayısıyla dört yüz binlik bant, e, verdiğin parayla aldığın mülk arasındaki ilişkinin en dürüst olduğu bant. E, sekiz yüz bana göre fazla eğer o, o, eğer buraya gelmeyecekseniz ve burada oturmayacaksanız, e, sekiz yüzlük bir bantta bir ev almanız, e, bence, e, çok çok gerekli değil.